Yazan Ömer Seyfettin. Okuyan Sevinç Yıldır. Muayene. Geniş bir muayenehanede doktor masasının başındaydı. Hizmetçi içeri bir hasta soktu. Zavallının vücudu iri, göğsü geniş ama benzi sapsarıydı. Doktor, "Buyurunuz efendim, neniz var?" diye sordu. Hasta, "Ah efendim, çok fenayım." "Nerenizden şikayetçisiniz?" "Her tarafımdan. Fakat en çok nerenizden?" "Karnımdan mı diyeyim, böğrümden mi diyeyim, kısacası şuramdan." Hasta sağ kaburgasını göstermişti. Doktor kalkıp kulağını bu gösterilen yere dayadı. Dinledi. Öksürmesini ve nefesini tutmasını söyledi. Sonra eliyle dokundu. Hasta, "Aman!" diye bağırmaya başladı. Doktor, "Acıyor mu?" "Bıçak saplanır gibi." "İşte hastalık burada," dedi doktor. "Zannederim." "Zannetmeyin, bunda şüphe yok." "Evet, en çok buramdan şikayetçiyim." "Bir yerden düştünüz mü?" diye sordu doktor. "Hayır." "Savaşta kurşun filan yediniz mi?" "Hayır." "Fakat mutlaka bir şey olmuştur, iyi düşünün." Hasta elini şakağına kaldırıp bir müddet düşündü. "Ah, bir gün dalgın dalgın gidiyordum. Dört nala koşan bir yük arabasının oku böğrüme çarptı." "Tamam işte sebep. Dün mü bu kazaya uğradınız?" 7-8 ay var. "Ne? 7-8 ay mı? Kazaya uğrayınca hiçbir şey yapmadınız mı?" Hasta biraz düşündükten sonra, "Evet yaptım." "Ne yaptınız?" "Arabacıyı aşağı çektim, altıma aldım. Polisler gelinceye kadar dövdüm."